Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrikler Utku. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Sen arkadan şarkıyı söyleyerek çıkacaktın, sonra ne oldu?
Bakalım.
İçeriden okuyarak çıkacaktın demek istiyor.
Çıkacaktı.
Evet, içeriden okuyarak çıkacaktım. Birden dalgınlığıma geldi.
Hava yapacakken hava patladı.
<laughs> Evet.
Evet, o Efe'yi yapayım dedin.
Birden evet. Evet.
Olmadı. Mezur başında da giremedin.
Evet.
Arkadan söylerken ne dedikoduya mı daldın da şarkı kaçtı?
Hayır.
Birden daldım, bilmiyorum valla.
Nereye daldı?
Bilemedim o anda.
Denize. Niye kravatını çıkarttın attı?
Öyle bir şey yapmak istedi canım. Yaptım valla. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Nereye attı kravatı? Ben niye görmedim?
Ama o oraya atılmaz.
Ama o kravat öyle çıkartılmaz.
Evet.
O kravatı çıkartmanın bir efesi vardır. Başkası o sahnede o kravatı çıkartır, burası böyle ayağa kalkar. Ha.
Mesela siz.
Yok.
Hayır, hayır, hayır.
Her hafta her hafta uğraşamam seninle ben.
Onu doğru söylüyor. O kravat çıkarılıp oraya atılmaz. Sahneye fırlatılır o.
Ya da seyirciye atılır.
Sen nereye fırlattın?
Seyirciye doğru ya da o bir efedir. O efeliği yapıyorsan bunu tam...
Utku nereye fırlattı ben görmedim içeride.
Yana.
Hayır, yere.
İsmail'e doğru fırlattım galiba.
İsmail'e attı.
Stüdyo şefine.
İsmail, Hasan Hüseyin değil. Onun hakkı burası ya da onlara doğrudur.
Yani
Yani yüreğimi size
Bir de
Birden saygısızlık yaparım diye düşündüm ama
atıyorum der gibi. Dur be. Bunlar da.
nasıl? Bir de öyle bir çıkardı ki birdenbire sandım ki ben boğuldum filan.
evet. Nasıl? Elim ayağım dolandı. Evet.
şey diyor, birbirimize gireriz diye atmadı diyor seyircilerimizden biri.
Teşekkür ederim, kurtardınız beni. <laughs>
Aynı hanımefendi Özcan Deniz'e de büyük şeylerde bulunmuştu.
Hanımefendi, hanımefendi, siz de bir karar verin. Özcan Deniz mi, Utku mu? Her önünüze gelen yerde duruyorsunuz. Benim için. Ama biraz sonra Orhan Bey.
Esas sizin için gelmiş.
Teşekkürler.
Evet, yani neymiş sahnede kravat İsmail'in üzerine atılmaz.
Sağ olun. Evet, öğrenmiş olduk bu
Hayır.
Evet.
arada.
Seyircilere doğru atacaksın, daha yavaş çıkartacaksın.
Bir de canım hani çıkartacağını anlayacağız.
Devam ediyoruz.
Bir seyredeceğiz nasıl çıkartıyor.
Hafif hafif, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yani onu dalgalana dalgalana.
Bir çeşit striptiz yani.
Bir nevi.
Bir çeşit striptiz.
Ki belli olsun. Yani bir şey yaptığın böyle bir anda böyle böyle olmaz.
Pardon, sözünüzü kestim. Aranameyi tek geçtiğimiz için <laughs> birden aceleyle.
Şimdi aranameyi birinci seferinde girmediniz eseri. Döndü, tekrar döndü, girecektiniz. Giremediniz orada gelirken.
Evet, gelirken, evet. Hı hı.
Giremediniz. Sonra efendim ikinci dönüşte orada bir şey, bir enayilik oldu. Zaten siz biliyorsunuz onu.
Efendim başka ne oldu?
Final.
Ne o final?
Finalde de nefes, bak terbiyesiz.
Final.
<laughs>
Final.
Eşek. Nasıl duyuyor tabii. Efendim bir de Orhan Bey'e dedim ki zaten 4 ses aşağı okuyor. Şimdi bunu Muhayyer Kürdi'yi 4 ses aşağı okuyor. Orada da yine kaç? Bir ses mi?
Bir ses okudum ben, evet.
Bir mi okuyor?
Bir ses.
Sordum 4 dedi de. Siz niye de bana 4 dediniz?
4 mü 1 mi? Her şeye kafa sallıyorsun. 4 dese kafa sallıyorsun. Bir dese.
Ben size sordum 4 ses dediniz bana.
1'miş.
Efendim?
Bir ses aşağı.
Bir sesmiş. Bir sesmiş, karışmış.
Ben demin sordum. O da nereden çaldığını bilmiyor demek ki, olabilir.
4 dediler.
Çünkü kaç ses okuyor?
Karıştı demek ki.
4 mü dedim, evet dedi. Ben size sordum.
Neyse.
Bak böyle yaptım, 4. Anlayamadınız peki. Şimdi ben de ona istinaden 4 okuyor dedim.
Dediniz.
Şimdi 1 okuyormuş.
Evet.
Biraz tabii diklerde şey oldu. Yani zorlandı. Neden zorlandın?
Bilemiyorum vallahi. Zorlandım, evet. Gerçekten zorlandım.
Ses aralığı bu kadar.
Hı.
Peki, devam edebilir miyiz?
Ses aralığı
Bu kadar demek.
itibariyle orada bir o belli oluyor yani. Çünkü onun o yumuşaklığı, sadeliği falanı falanı ama dike çıktığı vakit o Efe biraz zorlandı orada ama tertemizdi tabii.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Orhan Bey, sizden de alabilir miyim?
Bülent Hanım'ın söylediklerini aynen biz de izledik. Ama tabii Utku her zaman çok iyi yorumlar çıkaran ve Türk sanat musikisine daha dönük olan, misyonu o olan bir yapıya sahip, yoruma sahip. Girerken kendisi de söyledi. O anda daldım dedi. Olabiliyor böyle şeyler. Ve doğru, doğru.
Çok da sıcak stüdyo, bir de birazcık da etkisi var. Evet. Vallahi çok sıcak.
İkinci eserde Onur Şenli İsmet Nedim'in eserinde
Çıkar Dön bakayım şuraya. Şöyle bir alsana alnını.
ikinci eserde birinci kublesinde zorlandı. Fakat ikinci kublenin
Daha var. Elinle al. Özür dilerim Orhan Bey. Peçeteler yapıştı. O Utku'nun şöyle elinle şöyle bir terini al.
evet,
Evet, pardon.
ikinci kublenin üst notlarında zorlanmadı. Birinci de zorlandı, orada zorlanmadı.
İkinci dönüşte evet.
Neticede gayet güzel, doğru okudu.
Teşekkürler.
İyi bir yorum yaptı.
Sağ olun Orhan Bey.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ebru Hanım.
Aynen katılıyorum efendim.
<laughs> Peki. Aynen katıldınız. Çok güzel.
Katıldım.
O zaman puanları da alalım lütfen.
Katıldığım için.
Evet. <laughs>
Madem katıldınız bir de puan verin diyorsunuz. O zaman şöyle verin.
Neden olmasın? 9 verdi Ebru Gündeş.
Hala bol peçete var yüzünde.
Bu sefer 10 değil.
Heh. 9 verdi Ebru Gündeş. Bakalım diğer jüri üyelerimiz ne verecek? Sana şunu vereyim. <laughs> Ne alacağız?
Yani o diklerde zorlandığı için
Evet.
ne bileyim ben.
Nesi ona? Şarkıyı unuttu. Şarkıya giremedi. 10 10 ne 10? İyi artık.
Öyle 10 olmaz. Öyle 10 olmaz. Ben onun...
Son kaç olur Bülent Hanım?
Yani o şarkıyı da unuttu. 8 vereyim hadi.
Kurtarmaz.
9 mu?
<laughs> Ben karışmam.
9 olmaz.
8 Bülent Ersoy'dan.
8.
Ben 9 diyorum.
9 Orhan Gencebay'dan.
7. 7.
7 de Armağan Çağlayan'dan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bakalım toplam kaç puan oldu? Sen bu arada aday numaranı hatırlatır mısın?
Aday numaram 109.
109 Utku'nun aday numarası. Toplam 33 puan aldı. Eğer güle güle Utku gitti bile. Eğer Utku'ya oy vermek istiyorsanız cep telefonlarınıza 109 yazıyorsunuz. 3004'e gönderiyorsunuz. Son olarak ben müjdeli bir haber aldım. Onu da size söylemek istiyorum. O doyamadığımız Orhan Gencebay'ın film müzikleri CD halinde zannediyorum bu hafta çıkıyormuş, değil mi Orhan Bey? Böyle bir haber geldi bana. Bir doğrulatmak istedim size.
Evet, şöyle benim yıllardan beri yapmış olduğum filmlerimin müzikleri ki benim yaptığım film adedi 36 civarında, o kadar vakit bulabildim.
Evet.
Özgün müzikleri, hatta bazı bestelerimin orijinal ilk halleri önümüzdeki zamanda, önümüzdeki hafta çıkaracağımız bir albümde toplandı. 2 CD'de.
Harika.
Tüm müzikler değil ama en azından 7-8 tane filmimin müziği var ve bazı şarkılarımın da ilk halleri var.
Filmin müzik. Orijinal kayıtları yani.
Bu yani 30 küsür yıldan beri olan bir birikim bu.
Muhteşem.
Böyle bir çalışmayı daha evvel yapmalıydık fakat şu anda kısmet oldu. Ve önümüzdeki hafta Perşembe, Cuma çıkacak inşallah.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir dahaki pazar günü söylerim tam çıkıp çıkmadığını inşallah bir dahaki pazar söylerim.
Ben hayırlı olsun inşallah.
Gönül dostlarına duyurmak istedik. Çünkü bizi seven gönül dostları bunları çok yakından takip ediyor.
Evet.
Onlara bir haber olarak vermek iyi oldu.
Gerçekten çok güzel bir haber. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Bu güzel haberden sonra reklamlar diyoruz. Reklamlardan sonra Ayşen geliyor.
Yolunda açık oluyor.
Hadi güle güle.